Bölgesel Amatör Lig sekizinci grupta mücadele eden Manisa Belediyespor, Uncu Bozköy Halil Onultmak tesislerinde bir başka Manisa temsilcisi İl Özel İdare Spor'u konuk etti. Karşılaşmayı Vali Halil İbrahim Daşöz, Emniyet Müdürü Yunus Çetin, Belediye Meclis Üyesi Sezai Gürcan, Belediyespor Kulüp Başkanı Cenk Ergün'le birlikte yönetim kurulu üyeleri ve çok sayıda futbol sever izledi. İki Manisa temsilcisini karşı karşıya getiren maça her iki takım da istekli başladı. Karşılıklı gelişen ataklarda ilk golü yirmi beşinci dakikada Engin'le Manisa Belediyespor buldu. Bu golden iki dakika sonra İl Özel İdare Spor'dan Mahmut serbest vuruştan attığı golle durumu eşitledi. Konuk ekip İl Özel İdare, Samet'le girdiği pozisyonları değerlendiremeyince ilk yarı bir bir sona erdi. İkinci yarıya rakibine oranla daha istekli başlayan Manisa Belediyespor, altmışıncı dakikada Ömercan'ın attığı golle yeniden öne geçti. Bu golden sonra İl Özel İdare Spor kontra ataklarla etkili olmaya çalıştı. Ancak oyunu rakip yarı sahaya yıkan ev sahibi Manisa Belediyespor, seksen dokuzuncu dakikada Samet'in attığı golle farkı ikiye çıkardı. doksanıncı dakikada ise Mehmet Akif maçın skorunu belirledi. Sahadan dört birlik galibiyetle ayrılarak puanını dokuza çıkaran Manisa Belediyespor şampiyonluk şansını devam ettirirken konuk ekip İl Özel İdare Spor ise aldığı bu mağlubiyetle yedi puanda kaldı. Maçın ardından futbolcular ve teknik heyet yönetim kurulu üyeleriyle birlikte galibiyeti kutladı. Karşılaşmanın ardından yaptığı açıklamada üzerlerindeki stresi attıklarını ifade eden kulüp başkanı Cenk Ergün şunları söyledi.
Evet, Manisa derbisi diye nitelendiriliyordu. Bugün Manisa'sı futbol severlere güzel bir maç izlettiğini düşünüyorum iki takımın da. Tabii biz zorlu bir süreçten geçiyorduk. Ee, istediğimiz sonuçları alamıyorduk. Bu gruba başlarken herkesi yenecek güçte olduğumuza inanıyorduk. Ama bazı aksaklıklar oldu. Artık onları konuşmanın da çok fazla doğru olduğuna inanmıyorum ben. Biz çalışmaya devam ediyoruz. İşimizi yapıyoruz arkadaşlarımla beraber. Birlik beraberlik içindeyiz. Zaten birlik beraberlik içinde olanlar bugün buradalar, sahadalar. Maçtan sonra hep beraber üzerimizdeki sıkıntıyı, stres attığımız için birlik beraberlik içindeyiz.
Kol kolayız, el eleyiz. Daha da güzel şeyler yapmak istiyoruz Manisa futbolu için ve bunu da yapacağız. Yani teknik konularda tabii bir şey söyleyemem. Oyuncularımız üzerinde çok büyük stres vardı. Onu attılar bence bugün. Ee, İl Özel İdare'yi de tebrik ediyorum. Altını çizerek şunu söylemek istiyorum. Bu galibiyet bize inanan, her zaman inanan, her koşulda inanan Sayın Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'e armağan olsun.
Maç kazanamamanın verdiği stresi son haftalarda iyice yaşamaya başladıklarını dile getiren Manisa Belediyespor Teknik Direktörü Hakan Şapçı ise şöyle konuştu.
Ya kazanamamanın vermiş olduğu stres oyunumuza, hatta yaptığımız son gol vuruşlarına bile yansıyor. Bir galibiyete ihtiyacımız vardı. Açıkçası ikinci yarı çok da iyi oynamadık. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Takımımız çok kaliteli bir takım. Şimdi maç kazanmanın verdiği güven ve moralle, özgüvenle önümüzdeki haftalarda hem daha iyi oynayacağız ve bundan sonra devrenin sonuna kadar oynayacağımız tüm maçları kazanarak zirvede tekrar iddialı konuma geleceğiz. Tüm oyuncularımı, emeğe geçen yönetim kurulundaki tüm arkadaşlarımı kutluyorum. Teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra daha iyi günler Manisa Belediyespor'u bekliyor.